How are you?
Merhaba.
<laughs> How are you? How are you? I am okay. What about you? Huh? Everything is okay. Huh?
I'm
Hey.
happy.
You are happy. But you are ill a little. Ya işte sen böyle İngilizce konuşayım dedin mi?
Hasta.
Ben de konuşurum konuşurum. Anladın mı?
Oh,
<laughs>
Hello, how are you? I'm Hangi.
Ama normal merhaba de canım arkadaşlara.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Benim var sürpriz.
Senin...
Bak, ayakkabı değiştirdim.
Hop.
Çok güzel.
<laughs> Bakayım çok güzel olmuş ya. Nereden o çıktı onlar?
Ben değiştirdim.
Bu ne?
Şapka.
Şapka. Bunu da... Bunu hiç takmadın Elif. Niye takmadın? Ben bunu çok beğendim ya.
Tamam, takayım.
Simleri çıkıyor mu ona bakıyorum. Evet çıkıyormuş.
Tamam, ben
Oh çok güzel yakışıyor. <laughs> Sen de onu tak. İkiniz de şimdi daha güzel oldunuz evet.
Sen bebek.
Ha?
Bebek.
Senin var sürpriz.
Evet.
Kapatıyor musun gözleri? Kapat çünkü bu sefer pakette değil. Neden pakette değil? Neden pakette değil?
Sürpriz değil.
Çünkü aç bakayım Elif.
Ben daha unutmadım.
Ben daha ne?
Unutmadım.
<laughs> Çok iyi. Ben daha unutmadım mı diyorsun sen? Evet unutmadın da Elif'ciğim yani ne yapalım işte değişik bir şey. Ancak bunu bulabildim sana. Beğenmedin mi?
Ben de açamam.
Beğendin canım bunu. Orada alalım derken bir sürü bana inat ettin alalım diye.
Kaç yaş? Kaç yaş? Kaç?
Kaç yaş? 16 yaş.
16 yaş baba.
12 yaş. Hayır herhalde 12 aylık mı demek istiyor? 12 yaş olamayacağına göre. Nereden açılıyor bunu ben göremiyorum hiç. Paketi nereden açılıyor? Nasıl nasıl?
Ben pişmanım.
Bir şey anlamadın neden?
Kaç yaş?
Ha kaç yaş? 12 aylık herhalde Elif bu. Yani küçük bebeklerden itibaren oynayabiliyorlar diye düşünüyorum ben. 1 yaş yani 1 yaş. Yani niye 1 yazmamışlar da 12 ay yazmışlar onu bilmiyorum Elif'ciğim. Sorma. Bunu nasıl açıyoruz ya? Nasıl bir şey yok. Kutu değil de herhalde böyle kesiyoruz bunu. Öyle tahmin ediyorum. Açtım açtım. Bu arkadaşlar yerli bir ürün. Pilsan'ın ürünü. Yani büyük ihtimalle bu başka bir markada olsaydı, yani yabancı bir ürün olsaydı çok pahalı olabilirdi bence.
Oho, hastane.
Yerli olduğu için hesaplı rakamı da uygun. 15-16 lira gibi bir şeydi herhalde, ben öyle hatırlıyorum. Yani çok pahalı bir şey değil.
Hastane.
Makul. Aa, gitti sizin Monster. Hangisi gitti, onun ismi neydi? Bu Draculaura bu değil mi? Bunun ismi ne?
Bilmiyorum.
Merak ettim ha. <laughs> Çünkü bununla ilgili bir tane baktım, böyle çok değişik şeyler yapılabiliyor bundan.
Evet.
Elif, şuna bakarak buradan değişik bir şeyler üretebilirsin. Bakalım şöyle nasıl birleştirildiğini falan bir öğrenebilirsek ondan sonrası gelebilir. Ha, anladım. Bu şeylerin köşelerinden böyle sıkıştırıyorsunuz. Gördünüz mü?
Evet.
Anladın mı Elif?
Evet.
12 İyi de bir yaşında çocuk bununla nasıl oynayacak? <laughs> Hayır, bunu birleştirmek bile bir iş yani. Puzzle gibi değil, böyle hemen tık diye olmuyor. Ama bak taktıktan sonra böyle sağa sola çevirebiliyorsunuz. Dur şu kamerayı şöyle göstereyim, daha güzel görünecek.
O çiçek yapmak.
Bence olur. Şöyle bir oyun yapalım mı sizinle?
Evet. Ben çiçek yaptım.
Hayır. Böyle üçümüz birden aynı anda başlayalım, tamam mı? Herkes bir şey yapsın. Bakalım en güzel kimin yaptığı olacak. Tamam mı?
Ben boya yaptım.
Tamam, başla sen. Hadi. Başlıyor muyuz?
Evet.
Hadi bakalım, başladık.
Ben çiçek
Tamam. Herkes bir şey yapsın. En güzel bakalım kiminki olacak.
yaptım.
Ay, bitti mi?
Evet.
Dur acele etme canım. Daha o kadar çabuk biter mi ya? Ne acelem var? Ha.
Yaptım. Ben yaptım.
Seninki hazır mı?
Hayır.
Anneninki hazır galiba.
Türkiye.
<laughs> Değil mi? Benimki şimdi hazır olacak.
Benim hazır.
Senin hazır mı?
Evet.
Ne yaptın sen şimdi Elif?
Çiçek. Ben yaptım.
İyi de ben bunu niye yapamıyorum anlamadım. Heh, buldum. Tamam. Bakalım en güzel kiminki olacak?
Benim.
Bence benimki olacak en güzel.
Bu ne?
He?
Şimdi.
Ne belli olmuyor mu Elif bunun ne oldu? Çok kötüsün Elif ya. Bakayım. Aa, anne bilezik yapmış.
Seni daha çok önce ben sonra anne sonra sen sonuncu.
Sonra ben sonuncu, evet. De ben niye olmuyor ya bu?
Ne yapıyorsun?
Göstereceğim şimdi sana, bak şimdi. Çok azıcık.
Kolye.
Hayır. Kolye değil. De sürekli çıkıyor bu. Heh. Tamam.
Bir şey olmadı şimdi.
Elif harbiden çok kötüsün ya. O kadar o kadar uğraşıyoruz, bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Ben gibi
Güzel.
Evet, Elif de aynı şeyi söylüyor zaten. Güzel değil. Aslında güzel oldu bak. Şimdi ben bitireyim bak, ondan sonra sen bakalım yorumun ne olacak bence şöyle. Heh. Şimdi hiç anlaşılmıyor ne oldu. Bak birazdan anlayacaksın ama. Hı. Heh.
Bu ne?
Nasıl bu ne ya? Belli değil mi ne oldu bunun?
Bizi.
Ne bu?
Erkek çocuk.
Erkek çocuk. Bak Elif nasıl anladı, gördün mü? Erkek çocuk.
Normal.
Benimki bu. Seninki ne Elif, bakayım göster.
İki tane çiçek.
Aa, sen çiçek mi yaptın?
Evet, iki tane.
Ama sen bunları birleştirmemişsin ki.
Ama beni olmuyor.
Ama olmaz ki öyle, birleştirmen lazım.
Olur, öyle çekecek olur.
Bunun özelliği o. Bunun özelliği o. Bunları birleştirerek yapacaksın. Anladın mı? Güzel olmuş ama bunları birleştirmen lazım. Bak anne bir de sopa yapıyor seni dövmek için. <laughs> Sopa yapıyor bak. Oh, kalkmıyor. Sen ne yaptın Elif Lera, bu ne?
<laughs> Bilmiyorum.
He? Oho böyle. Heh, tamam, o bilezik.
Baba yavaş.
Kabul edin bakalım en güzel kiminki?
Benim.
Nasıl senin ya? Seninki bir kere olmamış.
Çünkü çiçek daha güzel.
Ama böyle birleştirilme yok ki o bak. Benimki çok en güzel benimki bence.
Hayır.
Siz kötüsünüz ya. Harbiden. En güzel benimki baksana. Aa ya yapmayın. Ben 2 saat lütfen. Aa yapmayın ya. Ben 2 saatte zorla yaptım bunu. Size kolay geliyor da.
Pardon.
Dur. Dur dur bir saniye. Lütfen lütfen kafasına mafasına değmeyin.
Kafa.
Aa lütfen ya, hayır. <laughs> Elif'e gülmek de olmuyor, bakar mısınız? Aa Elif ya. Hayret bir olay ya. Bir daha Elif sana hiç böyle bir oyuncak almayacağım. Aslında ne kadar değişik bir oyuncak almıştım ben sana. Arkadaşlar siz söyleyin, en güzel kiminkiydi?
Elif.
Ha, benimkiydi kesinlikle en güzel. Şimdi bir şey daha yapalım mı? Herkes bir tane sayı yazsın bakayım bunlarla. Tamam mı? En güzel kimin sayısı olacak? Hadi başlıyor muyuz? 1, 2, 3 başla. Bak şimdi en güzel benimki olacak. Hemen seyredin. Bir de en çabuk kim yapacak, tamam mı?
Ben yaptım.
Çabuk olma.
Nasıl olmaz? Hem çabuk olacak hem de güzel olacak.
Ben yaptım.
Nasıl yaptın? Elif ama birleştirmeden olmaz ki canım.
Çok güzel Elif.
Hayır, birleştirmeden olmaz.
Olur.
Olmaz öyle.
Ama beni olmuyor.
Nasıl olmuyor canım? Aynı şeylerle oynuyoruz ya. Aynı şeylerle oynuyoruz ya kızım.
En güzel bir de en çabuk kim yapacak? Hemen
Benim olmuyor.
ben sana onu göstereyim nasıl birleştireceğini. Şimdi bir anneyi bir yeneyim ondan sonra. Hop benim bitti.
Dibini.
0.
Sesi.
0 bak.
Sesi.
Hazır gördün mü?
Kızım.
Elif. Kızım sen şöyle iki tane alsana bir kere bak. Bir tane aldın değil mi? Bak buraya bak buraya. Bir tane aldın bir tane daha aldın. Bu ikisini böyle birbirine birleştirdin mi? Tamam işte bu kadar. Al sarıyı. Al. Bir de yeşil al bir tane. Evet. Araya sok onu. Heh, bitti. O kadar işte bak.
Ben bir yaptım.
Aferin çok güzel. Şimdi bak onun üzerine bir tane daha yapalım. Getir.
Bu ne? Sayı.
Bu ne? <laughs> Anne sayı yapamamış. Olmamış.
3 yapsaydı.
Benim 3 yapsaydın evet. Benim sarı nerede? Benim 0 nerede? Siz ne kadar kıskançsınız ya.
Ben yaptım. Ben dokunmadım.
Arkadaşlar Elif'in hala öksürüğü geçmedi. Şurup alıyor sürekli. Değil mi?
Evet.
Üç tane
Bir de arada bir de ateş çıkıyor. Ateş çıktığı zamanlarda bir de
En güzel beni. Bunu ben yaptım.
benimki zaten yok artık Elif. Ya aslında şimdi biz bununla ilk defa oynadığımız için bize çok şey geliyor ama bence çok değişik bir oyuncak bu. Güzel bir oyuncak. Yani yaratıcı bundan bir şeyler çıkartabilirsiniz. Anladın mı?
Bu senin.
0 benim evet. Bozdunuz. Çok güzel. Aferin size.
Ama ben yapmadım.
Bad baby.
Evet ne zamandır Bad Baby yapmıyoruz ya.
Evet. Hadi bir gün yapalım.
Hayır hayır. Sen iyileş ondan sonra yapalım. Sen iyileşinceye kadar böyle sakin sakin videolar yapalım seninle. Pek hareketli video yapmayalım öyle.
Rahat.
Koşturmaca, terlemece olmasın. Beğendin mi oyuncağı sürprizimizi? He?
Evet.
Normal.
Nasıl normal? Elif çok istedi bunu alırken.
Normal.
Ben çok ben.
Evet. Hadi öpücük gönder arkadaşlara.
Bye bye.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bye bye.